Fikrim Geldi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı kutlarım. Bu güzel ülkeyi bize armağan eden başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm silah arkadaşlarını saygı ve minnetle anmak istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ülkemiz çok kritik bir seçime gidiyor. Ülkemizin 100. yılındayız. Böyle kritik dönemden geçerken ülkeyi yönetmeye talip olan Cumhurbaşkanı adayları en azından o partideki yöneticilerin siyasetteki dilini çok kesin bir şekilde değiştirmesi gerek. Kızarız, severiz ama 80'li yıllardaki, 90'lı yıllardaki siyasetçilerin diline baktığımız zaman, işte Erbakan'la Ecevit'in birbirleriyle konuşmalarını izlediğimiz zaman şu andaki bence siyasetçilere bir ders olması gerek. Karşılıklı atışmaları, konuşmalarını oturup şu anki siyasetçilerin izlemesi gerek. Dediğim gibi farklı düşünen olur, farklı partiye oy veren olur ama insanları kutuplaştırıcı sözler söylememeleri gerek. Yani görüyorsunuz hemen komşularımızın durumunu görüyorsunuz. Kuzeyde yaşanan sıkıntıları görüyorsunuz. Şu anda biz yani bir sıkıntı yaşamasak bile bu tür konuşmalar gelecekte toplumu daha da kutuplaştırır ve siyasal iletişimimizi çok zora sokar. Önceki videoda bahsetmiştim. Bu Babala TV'ye konuk olan Cumhurbaşkanı adayı Muharrem İnce'ye sorulan soruların bana göre yetersiz olduğuyla alakalı fikirlerimi açıklamıştım. Bu programda da Sinan Oğan, Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan'ın programından önce bir kesit yayınlandı ve kesitte gördük ki bir işte Türk-Kürt kavgasına benzer bir kavga yaşanmış. Ya şimdi Oğuzhan Uğur ve ekibinin yaptığı işi her zaman takdir ettim. Bence benzersiz bir iş yapıyorlar. Ama programa katılan seyircilerde bir sıkıntı var. Şimdi salonu oluşturan kitle genelde gençler. Gençlerin sorunları nedir? Eğitim ve almış olduğu eğitimden sonra işsizlik, yani üniversitede gördüğü eğitimin neticesinde bir işe girememek. Şimdi bununla alakalı pek soru sorulmuyor. Bu iki Cumhurbaşkanı adayı da aslında eğitimci kimliği var. Biri fizik öğretmeni, diğeri akademisyen. Bu insanlara daha çok eğitimle alakalı, geleceklerinizle alakalı sorular sormak yerine siyasi, ideolojik sorular soruyorsunuz. Yani geçmişte sen onu söylemiştin, oraya gitmiştin, sen onu niye... Ya tamam, bu tür soruların cevaplarını da merak ediyor olabilirsiniz ama 3 saatlik, 4 saatlik yani programı izlediğimde gençlerin sorunlarıyla alakalı, hayalleriyle alakalı soruların sayısı çok az.
O açıdan dediğim gibi Oğuzhan Uğur'u ve ekibini ayrı bir kefeye koyarım. Onların tabii ki seyircilerin sorularına müdahale etme gibi bir imkanları yok ama salonu oluşturan kitle genç ve gençlerin sorduğu sorularda bana göre çok saçma sorular. Hafta içi biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Erdoğan doğalgaz müjdesi müjde verdi doğalgazla ilgili. Artık insanlarımız daha ucuz doğalgaz alacak dedi. Ya bunu aslında kışın insanların doğalgaza ihtiyaç duyduğu dönemde yapsaydı Erdoğan'a bence bir artı olurdu. Yani daha çok oy toplayabilirdi Erdoğan. Ama tabii ki oradaki çalışmaların da nasıl gittiğini pek bilmediğim için bu konuda çok fazla bir yorum yapmak istemiyorum. Belki yapılabilecek en erken açıklamayı yaptılar. O da seçim zamanına denk geldi. O konuda bir şey diyemem. Yerli üretim otomobil mesela. Ülkemizde yaşayan insanların çoğusu bu otomobili destekledi. Olması gereken de bir şey. Artık pek çok sayıda otomobil markası var ve Türkiye'nin de kendi otomobilini üretmesi bu gurur verici bir şey. Onun haricinde yine İHA ve SİHA'ların yapımı, savunma sanayimizde yapılan gelişmeler açıkçası beni çok gururlandıran gelişmeler. Ve bunun da olması gerektiğini, yapılması gerektiğini her zaman söylerim. Ama şu da olmaması gerek. Yani bu tür yapılan yatırımlar, gelişmeler olduğu bir dönemde insanların da yine soğan fiyatlarını, kıyma fiyatlarını konuşmaması gerek. Ya burada bir tezat bir durum var. İnsanlar bir anda SİHA ve İHA'ların yapımıyla gurur duyarken soğanın fiyatını konuşmamaları gerek. Bu da ne oluyor? Savunma sanayinde yapılan iyi yatırımlar tarımda demek ki olmuyor. Yani tarım politikaları demek ki savunma sanayi kadar iyi gitmiyor. İşte ekonomide geldiğimiz durum ortada. Döviz kurunun geldiği durum ortada. Demek ki burada yapılan yanlışlar var. Ve ne yazık ki hani bu yapılan yanlışları da sanırım Recep Tayyip Erdoğan pek göremiyor. Faiz sebep enflasyon sonuç mu? Öyle bir tezi vardı. Benim de çok anlayamadığım, yani ekonomiden çok anlamam da o lafını hiç anlamadım. Dünyadaki çoğu ekonomistler tam tersini söylerken Recep Tayyip Erdoğan farklı bir şey söylüyor. Sonuç olarak gelinen durum ortada. Ben sizlerden şunu rica ediyorum. Çok kritik bir dönemdeyiz. İnsanların kutuplaştığı böyle bir dönemde biz gençlerin birbirleriyle olan iletişimi daha nazik, daha kibar olması gerekiyor. Dediğim gibi farklı partiye oy verebilirsiniz. İstediğiniz fikre sahip olabilirsiniz ama Geleceği bizler oluşturacaksak eğer biz o geleceği böyle kutuplaştırıcı bir zeminde oluşturamayız. Ve birbirimizi anlamaya yönelik, farklı fikirleri anlamaya yönelik çalışmaların yapılması. En azından siyasetçilerin birbirleriyle daha nazik bir şekilde konuşması gerek. Bu konuda benim düşüncelerim bunlar. Gençlerle ilgili yine çalışmalar oldukça anlatırım ama sanırım bu işte cep telefonu ve bilgisayar alımlarında gelen vergi muafiyetinden öteye pek de bir şey geçemedi. Yani onun üstüne pek bir gençleri mutlu edebilecek bir vaatte bulunmadılar. Ama yine bulunurlarsa değerlendiririm. Arkadaşlar dediğim gibi bu kanal sadece gençlerin sorunlarını, fikirlerini konuştuğu bir kanal. O yüzden büyümek istiyoruz. Yani sizin de fikirleriniz benim için çok önemli. Sonuçta ben de doğru düşünmeyebilirim. Benim fikirlerim size farklı gelebilir. Yanlış bir fikre sahip olduysam eğer lütfen bunu belirtin. En azından benim gibi düşünmüyorsanız da kendi fikrinizi belirtin. Karşılıklı bir diyalog halinde olursak çok daha başarılı olacağımızı düşünüyorum. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.